Selamun aleyküm değerli hemşerilerimiz. Efendim bugünkü konuşmamızda kısa bir bilgilendirme yapacağız. Malumunuz Büyük Birlik Partimizde bir görev değişikliği oldu. Bu görev değişikliğini arkadaşlarımızla istişare ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde tüm teşkilatlar olarak toplu bir açıklama yapacağız. Ama ben şöyle kısaca özetleyeyim isterseniz. Biz Büyük Birlik Partimizi 30 üyesiyle birlikte aldık. Teşkilatı yoktu zaten. Kendi binamızdan, kendi efendim personelimizle, tabir yerindeyse çocuklarımızın nafakasını ayırarak genel merkezden hiçbir kuruş para almadan 6 yıl yürüttük. 6 yıl devam ettik ve çok iyi bir noktalara getirdik. Son seçimlerde Allah razı olsun belediye başkan adaylarımızın destekleriyle ve üyelerimizin destekleriyle çok güzel başarı elde ettik. Aksaray'ımızda iki tane belediye kazandık. Bir tanesi Demirci, benim kendi memleketim. Gülpınar Belediye bizden ama başkan MHP'den. Uyumlu çalışılıyor, gayet güzel. İl Genel Meclisi üyesi çıkardık biliyorsunuz. Aksaray'da 4. sırada yer aldık. Efendime söyleyeyim. Aynı şekilde üyeyi de aldığımız üyeyi binlere çıkardık. Binler. Dolayısıyla şimdi demek istediğimiz şu bizim, Büyük Birlik Partimizin en son bu aşamaya getirdikten sonra Eskil Kongresi'nde genel merkezden gelen yetkili arkadaşlarla birlikte kongresini yaptık. Ahmet Başkanımıza, Ahmet Ünlü Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı kongre için gayet güzel kongre yaptı. Salon çok güzeldi, sunumlar çok güzeldi. Artı yemeğini ikram etti. Allah razı olsun kendisinden. Teşekkür ediyoruz. Ancak yemeğe geçtiğimizde tabii ki genel merkez Yetkilileriyle orada kısa bir tartışma yaşandı. Yeri değildi, o tür konuların yeri değildi. Bazı detaylara girildi. Ve biz de partimizin daha büyük sorunları olduğunu, efendime söyleyeyim bina gibi, araç gereç gibi işte vesaire sorunları olduğunu, bunların konuşulacağı yerin burası olmadığını söylememize rağmen orada bizi çocuk azarlar gibi azarladı. Efendim biz 65 yaşındayız Allah aşkına, yani biz sizin talebeniz değiliz. Sizin maaşlı personeliniz değiliz. Dolayısıyla orada biz bu işi yapamayacağımızı kendilerine belirttik zaten. Ama ne hikmetse ondan sonra arkamızdan iş çevirenler işte görevden alındı diye basına haber sızdırdılar. Canları sağ olsun, herkes kendisine yakışanı yapıyor. Aksaray İl Yönetimi Büyük Birlik Partimize bir numara büyük geldi. Çünkü şöyle düşünün, öyle bir parti ki Türkiye geneli yıllardır %1. Yıllardır, 32 yıldır %1. Aksaray'da %16 olmuş son girdiği seçimde belediye ortalamaları. Aksaray'da 4. parti olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi bile İl Genel Meclisi üyesi alamamış. Büyük Birlik Partisi almış. Efendim 2 tane belediye almış. Burada Ramazan Başkanımızı ve Cengiz Başkanımızı kutluyorum. Allah razı olsun emeklerinden dolayı. Aynı şekilde Helvadere'de İsa Başkanımız büyük mücadele verdi. Meclis üyeleri aldı. Çok az oyla kaybetti. Ve diğer belediyelerde mücadele eden Özgür Hanım aynı şekilde mücadelesini verdi. Ve Aksaray Türkiye genelinde, Büyük Birlik Partisi'nin Türkiye genelinde birinci oldu %57 oyla. Ama buna rağmen şöyle düşünün, Aksaray yönetimi ve il başkanı Büyük Birlik Partisi'ne bir numara büyük geldi. Neden? 81 tane il var. 81 ilden aday çıkartabilen 20 civarında il var ve kazanan 10 tane il var. Siz bu kazanamayan illeri değiştirmek yerine, onlarla uğraşmak yerine Türkiye genelinde birinci olmuş, 2 tane belediye çıkarmış, bir tane il genel meclisi üyesi çıkarmış, binlerce üye yapmış, il başkanını gelip kongrede azarlayıp Kongrede azarlayıp efendim rencide ediyorsunuz. Ve sonra da görevden aldık diyorsunuz. Biz zaten bir ay önce bıraktık görevi. Kimi nereden alıyorsunuz siz? Genel başkanımızın hiçbir şeyden haberi yok. Genel başkanımızı yanlış bilgilendiriyorlar. Genel başkanımızın eğer haberi olsa bu konulardan kesinlikle müsaade etmez. Bir de şu var. Hani siz demiyor muydunuz yani Uç Bey'i, il başkanları Uç Bey'i? Görevden aldığınız insanın, aldık dediğiniz insanın Allah aşkına kimseden kimsenin haberi yok. Kime sordunuz da aldınız? Belediye başkanlarının haberi yok. Üyelerin haberi yok. Dolayısıyla kendi başına huzurlu olan bir iş. Bizim ayrılış sebebimiz aziz dostlar, özellikle yani partiyle ayrılış sebebimiz, birincisi bütün yük il başkanlarına yıkılıyor. İl başkanı ilde çalışacak, binasını tutacak, üyesini yapacak, arabasıyla gezecek, çoluğunun çocuğunun parasını harcayacak. Genel merkezde 8-10 tane genel başkan yardımcısı ittifaktan, havadan milletvekili olma hesabını yapıyor. Böyle şey olur mu? Tüm yük il başkanına yüklenir mi? Olmaz. Buna itiraz ettik. İkincisi, efendim dün dediğimizin bugün tersini söylüyoruz parti olarak. Böyle şey olur mu? Biz seçimlerde çıktık, ne dedik? Bu altılı masa var ya, altılı masa. Ya bunlar gelsin, efendime söyleyeyim, Abdullah Öcalan'ı çıkartacaklar. Kandil'le iş yapacaklar. Selahattin'i çıkaracaklar demedik mi? Şimdi Abdullah Öcalan'la görüşme yapılıyor. İttifak içerisindeyiz. Affedersiniz, bu ne lahana, bu ne turşu. Biz hangi yüzle şimdi çıkıp da köylere oy isteyeceğiz? Mümkün mü bu? İkinci ayrıldığımız nokta bu. Üçüncüsü, efendim 30 yıldır bir parti, 30 yıl. Ya insanlara çıkıp Muhsin Başkan'dan başka ne diyeceğiz? Ya bir partinin bir kalkınma programı olmaz mı? Üretim programı olmaz mı? İstihdam programı olmaz mı? Bunu defaten genel başkanımıza ilettik, başkan yardımcılarına ilettik. Hiçbir şekilde ciddiye alınmadı ki. Peki ne diye oy alacağız? Şöyle düşünün efendim. Biz dosta konuşur gibi konuşuyoruz. Bu eleştirilerimiz tıpkı dosta konuşur gibi. Bir şekilde Aksaray'ın nasıl %16'ya ulaştığını Aksaray Kalkınma Modeli projelerimizle ve belediye başkanlarımızın gayretiyle yaptık. Bunu bir görün artık. Partinin genelde bir kalkınma, üretim, istihdam programı olmalı. Buna göre programlar üretilmeli.
Yani düşünün, siz Muhsin Başkan'ı anlatıyorsunuz ama yani şöyle düşünün, Muhsin Başkan'ı anlatıyoruz. Tarlalar boş, ekilemiyor, çiftçi perişan. O çiftçi duyar mı bu lafı? Biz Muhsin Başkan'ı anlatıyoruz. Efendime söyleyeyim, ahırlar boş, affedersiniz, kümesler boş, insanlar besi yapamıyor. Muhsin Başkan'ı anlar mı bu insanlar? Biz 30 yıldır Muhsin Başkan'ı anlatıyoruz. Allah aşkına sanayici krediye ulaşamıyor. Perişan durumda. Faizler yüksek, üretim yapamıyor, rekabet yapamıyor. Yalnız Muhsin Başkan'ı anlatmayla olur mu? Peki aynı şekilde yani biz Muhsin Başkan'ı anlatıyoruz. Ama esnaf Bağkur'unu ödeyemiyor. Perişan durumda. Nasıl olacak bu iş? Dolayısıyla oy alınamıyor. Yıllardır %1 olmanı, %1'de kalmanın sebebi bu. Ne yapacaksınız? Dosta söyler gibi söylüyoruz tekrar. Aksaray gibi üretim, istihdam, kalkınma programları oluşturacaksınız. Seçimlerde çıkacak il başkanları, adaylar, milletvekili adayları diğer partilerin anlattığının tamamen dışında kendine özgü projelerini anlatacak ve vatandaştan rağbet görecek. Dolayısıyla temennimiz şudur. Büyük Birlik Partimiz Muhsin Başkanımızın partisidir. İsteriz ki iyi noktalara gelsin, iyi yerlere gelsin. Fakat bu bakış açısıyla mümkün değil. İnşallah düzeltirler. Tekrar söylüyoruz. Bizim eleştirimiz dosta yapılan eleştiri gibi. Biz şimdi önümüzdeki günlerde yeni seçilen arkadaşlara alan açmak için şahsım ve ekibim, belediyelerimiz hepimiz toplanıp bir karar vereceğiz. Onlara yer açacağız inşallah. Bundan sonraki süreçte de bizler asıl alanımıza çekileceğiz. Çünkü biz 10 yıllardır Aksaray Kalkınma Modeli dediğimiz projemizi Aksaray'ın merkezinde, ilçelerinde, beldelerinde, köylerinde, kasabalarında 10 bini aşkın istihdam projelerimiz var. Hepsini anlatıyoruz, anlatacağız. Yani asıl işimize döneceğiz. Demek ki bu iş parti, patırtı, hamaset, efendim nutuk bunlarla olmuyor. Biz bundan sonra başta Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, daire müdürlerimiz, STK yetkililerimizle el ele, gönül gönüle birlikte mücadele edeceğiz ve Aksaray'ımızı daha çok kalkındırmanın yollarını arayacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.